Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırsa, hatırlarsanız ki en son e, çoklu atışlı albar, albaretim al, yaylı tüfeğimizi yapmıştık. Ve açıkçası bayağı bir uğraşmıştık. Demiştim ki gelecek bölümde ev yapacağım. Evet, sözümde duracağım da. A, lan namussuz. Ne var lan? Okçu beni görmeden ben onu öldüreceğim. Allah belanı gördü. Kafanı keseceğim baltayla, gel lan. Hayırdır dayı? Haydi yallah. Vuramadan vurdururum. Kafanı vururum çocuk. Uslu. Gene Allah'ın cezası bir tane iskelet beni görüyor. Ve gel beni öldür diyor. Geleyim seni öldüreyim. Orada bir altın ayakkabı bıraktım. Almadan gitmem. Neymiş? Kırılmazlık iki. Hmm, güzel. Ama keşke demir ayakkabı olsaymış. Ya da ruh hızı olan bir ayakkabı. Acıktım, bir dakika. Bu ne oğlum? Noç, mil, noç canavarlara altın set mi dağıttı? Böyle şey mi olur? Kafasına kılıcı saplarım vallahi. Altın set mi altın set demem. Bu böyleyken büyüsüz oluyor ama. Olsun. Kask da düştü. Oğlum ben böyle giderse tam set çekeceğim. Ya gereksiz olanları bir atayım dur. Örümcekçim beni rahat bırak. Ha, benimle uğraşmıyormuş. Dur ben bir envanterimi boşaltayım ya. Bir sürü gereksiz şey var. Şunu at. Şunu. Lan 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 demiri niye atıyorsun? Salak mısın oğlum ya?
Şimdi bunları at. Bunu at. Bunu at. Bunu da at. Bu zaten gereksiz. Böyle hemen. Sonra bunu at. Bunu da at. Başka gereksiz yok gibi. Tamamdır. Artık o kadar artık o kadar portal buldum ki. Yani lan su kovamı alabilir miyim lütfen? Çekil. Aldım. Buradan nereye gideceğimi bir düşüneceğim. En tepeye tırmanacağım. Buradan şu kısımlara gitmeyeceğim. Orası bayağı çorak bir arazi. Şuraya gideceğim. Bir dakika lan. Benim yerim var mı? Çantamda olabilir bak. Hmm, bunda yer yok. Bunda yerin E'si yok. Yakında evimi yapacağım ama hangi kısma yapacağımı bilmiyorum. Ya şu ormanlık kısım bir gözüme değdi ama gidip bir bakacağım ya, temizleyebilirim belki. Orayı temizleyeyim, belki orada yerin altına yapacağım ya evi. Yerin üstüne ne uğraşalım. Tabii o kısımları ben keseceğim. Yalvarırım. Oh be. Ya demir zannettim. Zaten demirle artık bir işim kalmadı ama. Al işte yağmur da yağıyor. Bildiğin gel bir tane ev yap havası ya. Hangi kısma yapsam ki? Böyle çıkışlarına doğru yapacağım. Ee, mesela Yok böyle olmasın. Burası olmasın. Buranın manzarası güzel ama her yer kayık bildiğin. Şuna bak. Toprak göçmüş bildiğin. Bu kısım güzel ama. Ama aslında evet olabilir. Yağmuru bir durdurayım ben. Bir de bu haritada dakika bir gol bir yağmur yağıyor. Beni bıktırıyor ya. Ee, çok güzel. Küreğimiz yok. Köpeğimiz neden olmasın? Yeee, köpeğimiz oldu. Kıpçak. Senin ismin Kıpçak olsun. Dur, benim isim etiketim vardı. Nerede lan? Dur. Ee, ee, bir dakika. Sanırım isim etiketini atmışım. Hayır ya. Diğerine bakayım. Uf, atmışım ya. Allah kahretsin. Yandı. Ne? Atılan cisim koruması al ya. Göğüslüğümüze basarız. Şöyle. Bunun adı Kıpçak olsun diyeceğim de. Tam böyle kıpçaklık bir havası yok. Bilemedim. Yorumlarda siz yazın adı ne olsun. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Altını yapmadım mı ben? Ya neyse. Yapmışım. Bu kadar yeterli. Ya bir dur.
Hemen şöyle kırıldı. Allah'ın işi işte kırıldı. Ben bu evi yaparken bir durdurayım bu kısmı. Yapınca göstereceğim. Evimin henüzlük bir kısmını yaptım. Altını karataş bloğundan yapacağım. Cilalı kalat karataş. Zaten evin sonun halini göreceksiniz siz. Zemini dediğim gibi e, karataş bloğundan yaptım. Cilalı karataş. Onu ben toplamıştım ki böyle ev yapınca güzel dursun diye. Şimdi duvarları yapmayı düşünüyorum. Duvarları katiyen olmaz, orada patlama, seni döverim. Creeper seni döverim. Bunun ismi aslında Greenper olmalı. Çünkü green. Kafasına tüküreyim. Patlama. Araları ben patlatmadım. Gördünüz, ben patlatmadım. Neyse, evden uzakta patlatı. Yapacak bir şey yok. Beyaz huş odunundan yapamayacağım. Beyaz huş odunundan yapmayı düşünüyordum. O zaman meşe kütüğünden olacak. Ben biraz buraları temizleyeyim, geleceğim. otuz bir tane odun yeterlidir bence. Uf, neredeyse iki stek. Ben buraları kaplayayım, geleceğim. Ya şu zombiler beni bir rahat bırakmadı. Karpuz diyeyim bari. Bakayım başka bir şey var mı? Aman diyeyim, bir tane daha zombiye tahammülüm kalmadı. La oğlum benim dediğim bekliyorsun. Lan cezası, iki dakika önce yoktun. Bunlar beni sınıyor kardeşim. Bunlar beni sınıyor kesin.
E yani hafiften bir yerleşmeye başladık. Biraz kum kasacağım. Çünkü evimin üstünü camdan yapacağım. Ve şu meşalelerden kurtulacağım. Nasıl kurtulacağım? Çünkü sabah olunca zaten ışıklar aydınlatır evi. Akşam olunca zaten uyuyorum. Yatak falan yaparım yani. Günüm yoksa da av, ava çıkarım. Bayağı bir kum topladım. kırk üç tane kum yeterlidir diye düşünüyorum. Ee, ya toprak bir çekil ya. Bunları pişirmek lazım. O yüzden pişirmeliyim yani. Ben evi bitirince geleceğim. Evet, yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Üstünde böyle camlarla kapladım. Gelecek bölümde e, eve gizli bir geçit yapacağım. Ve o gizli geçidin içine de bazı zırhlar veya depolama koyacağım. Gelecek bölümün gelmesini istiyorsanız bir en az on beş like. Çünkü ailemiz daha yeni büyüdüğü için on beş like yeterli. Görüşmek üzere. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.